Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün inşallah solucan nasıl toplanır, nerelerde bulunur, onunla ilgili bir bilgi paylaşımında bulunacağız. Malum biz balıkçılar solucana çok ihtiyaç duyarız. Çünkü özellikle tatlı sularda solucan her balığın, hemen hemen her balığın tercihidir. Yani solucana hiçbir balık hayır demez. Biraz sonra solucan toplamaya çıkacağız inşallah. Ama öncelikle bize bazı malzemeler gerekiyor. Gideceğimiz yerler çamurlu veya kemireli yerler olacağı için çizmemiz olması gerekir. Bunun yanında solucanları topraktan çıkartmak için çapa tarzı bir alete ihtiyacımız vardır. Ellerimizin kirlenmemesi için eldiven tavsiye ederim. Ve son olarak solucanlara koyacağımız bir kap işimizi görür. Arkadaşlar solucanı bulabileceğimiz ilk yer olarak duvar diplerine bir bakalım. Şöyle ıslak bir yer bulmamız lazım arkadaşlar. Islak, heh, burası ıslak. Dur bakalım, burada olabilir. Şuraya doğru bakacağız şöyle. Hemen şurada olabilir işte. Evet, bir tane gördük. Bu şekilde. Hmm. Bakın arkadaşlar, böyle duvar diplerinde nemli yer bulacağız. Şu nemli yerlerden alacağız bakalım. Ha bak, burada var bir tane. Ha bak, kocaman. Hı. Arkadaşlar bakın, bunlar sert ve kırmızı renkli olacak. Bunların siyah renkleri var. Bunlar hemen düşüveriyor. Bunları pek almayın. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi duvar diplerinde, özellikle otların olduğu yerlerde solucan bulabilirsiniz. Ve burada bulduğunuz solucanlar kırmızı ve sağlam solucanlardır. Arkadaşlar ikinci olarak solucan nerede bulabiliriz? Solucanı bulabileceğimiz ikinci yer mahallemizde veya sokağımızda karşılaştığımız yıkılmış veya eskimiş bir evin çevresi veya temeli olabilir. Bir de oraya bakalım. Harabelik yerler, gölge yerler ve biraz nemli yerler solucanın en çok sevdiği yerler. Solucan böyle pis yerleri seviyor arkadaşlar. Özellikle şöyle otların altları. Şurada olabilir. Kazalım bakalım. Mis gibi solucan. Arkadaşlar böyle gölgede kalmış ot. Özellikle kuru otları bulun. Diplerinde çok güzel solucanlar oluyor, iri iri. Bakalım şöyle. Bakın nasıl ıslak, görüyor musunuz? Acayip ıslak bakın. İşte solucan buralara kaçıyor. Buralarda kendine yuva yapıyor. Ama işte çok dikkat etmeniz lazım çünkü Çok güzel kamufle olabiliyorlar. Otla onun rengi hemen hemen aynı oluyor kuru otla. Kaç tane var bakın. Oo, bir, iki, üç. Oh, mis gibi. Hemen bunları atıyoruz. Kuru bir ot. Ve gölgede artık görüyorsunuz altı ıslak. Buranın dibi solucan kaynıyordur. Şimdi bunları toplayalım güzelce. Solucan toplamaya devam. Arkadaşlar solucanı başka nerede bulabiliriz? Eminim ki hepinizin aklına gelmiştir. Tabii ki de bir bahçede. Şimdi bahçeye gidelim. Bakalım orada solucan bulabilecek miyiz? Oo, benim arkadaş da gelmiş. Herhalde o da solucan arıyor. He? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sen de mi solucana geldin?
Solucana buraya mı geliyordu?
Bilmiyorum, burayı da tarif ettiler de bakacağız.
Gel bakalım. Solucana gelmedim ben de.
Hadi bakalım. Çimenlerin altında şöyle solucan olabilir. Arkadaşlar sahibinden izin alıyoruz. İzinsiz iş yapmıyoruz. Evet bakın şimdi burası ark yolu. Bakalım buralardan çıkacak mı? Yavaş yavaş bakalım bakalım. Arkadaşlar nemli bir yer buldum. Aa, bak büyük çıktı. Otla toprağın birleştiği yerde arkadaşlar. Çok teşekkür ettim. Allah razı olsun. Hadi kolay gelsin. Arkadaşlar duvar diplerini gezdik. Eskimiş veya yıkılmış bir binaya baktık. Bahçeye de gittik. Buralardan topladığımız solucanlar fena değildi ama çok zaman alıyor ve çok yorucu oluyor. Şimdi solucanın bol miktarda olduğu yere gidelim. Tabii ki de ahırların ayaklarına. Bakalım orada bizi neler bekliyor. Arkadaşlar ahırlar bölgesine geldik. Biliyorsunuz bu hayvan kemireyi çok seviyor. Bakalım. Arkadaşlar buradaki ahır sahipleriyle iyi geçinmeniz lazım. O yüzden buralara sakın elinizde kürekle gelmeyin. Bakın benim şöyle küçük kibar çapa gibi bir keserim var. Bunu ahır sahiplerine gösteriyorum. Diyorum şuradan küçük küçük alabilir miyim diyorum. Arkları bozmadan. Onlar da izin veriyorlar. Zaten birkaç kere geldiğiniz zaman tanışıyorsunuz. Bir ark var. Ve burası ahırın ayağı olduğu için su burada aka aka. Bakın her tarafı kemire yapmış. Bu kemirelerin altında bol miktarda solucan bulabilirsiniz. Biraz nemli bir yer bulduğunuz zaman yeterli. Buralar hep kurumuş gibi ama aldanmayın. Diplerinde oluyor. Şöyle bakalım bakalım.
Bakın ıslak ıslak çıkıyor. Ama tabii bu kemirelerin çok olduğu yerde arkadaşlar solucanlar güçlü olmuyor. O sıkıntısı var. Mesela bakın şu saf kemire burada olmaz. Bunun şöyle toprakla buluştuğu yere gitmemiz lazım. Ha, şuralara bak. Tamam. Bakın kemirenin olduğu yerde yok. Ama şöyle kemireyle toprağın buluştuğu yerde şuralarda bol miktarda bulabilirsiniz. Böyle gideceğiz işte arkadaşlar kaçtan ağrı. Çok güzel. Buralardan böyle alıyoruz. Arkadaşlar solucanlarımızı çok miktarda topladık. Çünkü bir daha bir daha solucan peşine düşmek istemeyiz. Belki bu iş bizim yarım günümüzü veya bir günümüzü yedi. Peki bu kadar çok solucanı biz bir seferde bir avda harcayabilir miyiz? Hayır, harcayamayız. Geriye kalan solucanları ne yapmamız gerekiyor? Şimdi onunla ilgili videomuza geçelim. Şimdi eve gidelim. Bu solucanları yapacağımız kesenin içine koyalım. Evde görüşürüz. Arkadaşlar solucanları topladık. Pet şişenin içinde durdurursanız tam belli oluyor mu bilmiyorum ama hepsi tortop olarak duruyorlar. Balığa gittik. Solucanlardan yirmi tane falan harcadık. E, geriye kalan solucanları salmak istemeyiz. Çünkü bir dahaki avda kullanacağız. Bunların uzun bir süre evimizde olması gerekir. Peki ne yapacağız? Çok kolay bir yöntem var. Bakın burada gördüğünüz benim eskimiş olan kışlığımın bacağı. Siz isterseniz eskimiş olan bir giysinin kolunu da kullanabilirsiniz. Şimdi bunu kese haline getireceğiz. Kese haline getirmek gayet kolay. Bunun uç kısmını şöyle büküyoruz. Ve şuradan dikeceğiz. İğne ve ipliğimiz hazır. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şurayı topluyoruz. Çok kolay bir yöntem. Şuradan başlıyoruz dikmeye. Bir böyle yapıyorum. Bir tersten geliyorum. Ve bu işlemi mümkün olduğunca çok yapıyorum bakın. Şöyle dikiyorum. Kolay bir iş. İpiniz sağlam olsun. Solucanları bu kesemizin içine koyacağız ki denedik, tecrübe ettik. Solucanlar bu şekilde daha uzun süre yaşayabiliyorlar ve bir dahaki avımızda bize sıkıntı yaşatmıyorlar. Solucanların buradan çıkmaması lazım. Bu kısım önemli çünkü. Hiçbir boşluk bırakmayın arkadaşlar. Bu şekilde bir kese hazırlamanın başka bir avantajı da solucanları avdayken rahat bir şekilde toprağın içinden alıp kullanabilirsiniz. İki saat solucan aramak zorunda kalmazsınız. Sonra şöyle tekrar katlıyorum ve devam ediyorum. Biraz da böyle dikeyim, yeterli zaten. Evet, hazır. Burayı şimdi kilitleyelim. Şu şekilde yapıyorum. Şuradaki yuvarlaktan iki kere geçiyorum. Bir, iki ve çekiyorum. Kilitleme işi tamam. Şimdi burayı makasla keselim. Bakın kesemiz hazır. Şöyle. Şimdi solucanları içine dolduralım.
Böyle ters çeviriyorum. Solucanlarım kesenin içinde. Arkadaşlar bu pet şişeyi atmayın. Niye? Çünkü balıktan geldiniz. Hala bunun içinde solucanlarınız var. Bunun dışına çıkacak olan solucanın sıvıları evinize yayılmasın. Etrafta leş gibi kokmasın. Bakın bunu bu şekilde atıyorsunuz. İşlem tamam. Peki solucanlar şuradan çıkmasın diye ne yapacağız? O da kolay. Ben bunun için bir paket teli kullanıyorum. Şu şekilde yapıyorsunuz. Sıktırıyorsunuz. Olay budur arkadaşlar. Bunun içi solucan dolu. Evet arkadaşlar, solucan biz balıkçılar için çok önemli. İhtiyacımız olan solucanları bu tür yerlerden bulabiliriz. Ama son videoda da izlediğiniz gibi mutlaka solucanları bu şekilde muhafaza edin. Eğer böyle yaparsanız, ben denedim, en az bir iki hafta, belki üç hafta eğer güzelce bakarsanız, toprağını değiştirebilirseniz bu solucanlar yaşıyor. Hatta o içine koyduğumuz elma artıkları olsun, marullar olsun, bunları yiyerek daha da büyüyor. Balığa gitmek istediğiniz an solucan elinizin altında olduğu için böyle yaparsanız balığa gitmek artık sizin için problem olmaktan çıkar. Umarım yararlı olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, yeni av videolarından haberdar olmak için bildirim sesini aktif hale getirmeyi, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni avlarda, yeni bilgi paylaşımlarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.